Merhaba arkadaşlar, olasılık konusuyla tekrar birlikteyiz. Geçen dersimizde olasılık çeşitlerinden öznel olasılıkta kalmıştık. Devam edelim. A ve B futbol takımları arasında yapılan bir maçın sonucu hakkında Elif'in ve Filiz'in tahminleri şöyledir. Elif, A sporun kazanma olasılığı yüzde seksen beştir. Filiz, B sporun kazanma olasılığı yüzde doksan sekizdir. Arkadaşlar kişiye göre yorum yapılmıştır. Bir tahmin yapılmıştır daha doğrusu. İşte böyle olasılıklara biz öznel olasılık diyoruz. Yani bana göre kar yağma ihtimali yüzde seksen. Atıyorum işte diğer arkadaşa göre yarın havanın soğuk olma ihtimali yüzde doksan gibi. Bunlara öznel olasılık diyoruz. Bu örnekteki kişisel olasılık değerlerine öznel olasılık denir. Evet arkadaşlar, örneklerle devam ediyoruz olasılık konusuna. Bir hilesiz zar atılıyor. Zarın asal sayı veya altıdan küçük sayı gelme olasılığını bulalım. Arkadaşlar veyalı olduğu zaman ayrı ayrı olasılıkları bulacağız. Başlayalım. Bizden istenen zarın asal sayı veya altıdan küçük sayı gelmesi. Biz önce zarın asal sayı gelmesine bakalım. Zarın asal sayı gelmesi nedir arkadaşlar? İstenen durum. iki, üç, beş gelmesini istiyorum. Olasılık biraz sonra. Zarın asal sayı gelme olasılığı üç bölü altı. O biraz sonra. Diğer durumda arkadaşlar altıdan küçük sayı gelme olasılığını istediğim için altıdan küçük sayı gelmesi demek bir, iki, üç, dört, beşin gelmesi demek. Bir de arkadaşlar kesişimlerini bulacağım. Hem zarın asal sayı gelmesi hem de altıdan küçük sayı gelmesi. İşte bunlar ortak olanlar. İki ortak bakın. Hem asal sayı hem altıdan küçük. E, ve sonra üç hem asal sayı hem altıdan küçük. beş hem asal sayı hem altıdan küçük. İşte bir de bu ikisinin kesişimi ortak olan sayılarımız da iki, üç, beş. Şimdi ben bunların olasılıklarını yazıyorum. Evet arkadaşlar. Aynı soru tekrar geldi. Şimdi olasılıkları yazıyorum. Zarın asal sayı veya altıdan küçük sayı gelme olasılığı. Önce zarın asal sayı gelme olasılığı üç bölü altı. E hatırlayın iki, üç, beşti istenen durum iki, üç, beş gelmesi üç bölü altı artı topluyorum. altıdan küçük sayı gelme olasılığı. altıdan küçük sayı gelmesi istenen durum altıdan küçük sayı. Kaç tane var? beş tane. beş bölü altı. Zarın altıdan küçük sayı gelme olasılığı beş bölü altı. Ve şimdi arkadaşlar kesişimi çıkartıyorum. Zarım hem altıdan küçük olacak hem asal sayı olacak. iki, üç, beşten bahsediyorum. İstenen durum iki, üç, beş gelmesi yani üç bölü altı. Efendim toplarsak sekiz eksi üçten aradığım cevap beş bölü altı.
Diğer soru, aynı büyüklükteki beş beyaz, altı sarı ve dokuz mavi bilye bulunan bir torbadan rastgele bir bilye çekiliyor. A şıkkı, çekilen topun mavi veya sarı olma olasılığını bulalım. Arkadaşlar veyalı sorularda önce mavi gelme olasılığını bulacağız. Sonra sarı gelme olasılığını, en sonunda hem mavi hem sarı gelme olasılığını çıkartacağız. Bakalım. Topun mavi olma olasılığı arkadaşlar hemen bulalım. Kaç tane efendim mavi var? Öncelikle dokuz tane. Peki kaç tane, kaç toplam kaç topumuz var? yirmi tane. dokuz bölü yirmi artı topun sarı olma olasılığı altı bölü yirmi eksi topun hem sarı hem de mavi olma olasılığı, hem sarı hem mavi top olmadığından sıfır tane var. sıfır bölü yirmi eşittir cevap on beş bölü yirmi. Ya aradığım cevap topun mavi veya sarı olma olasılığı on beş bölü yirmi. Sadeleştirelim beş ile, cevap üç bölü dört yani yüzde yetmiş beş. B şıkkına bakalım sorunun. Torbada evet beş beyaz, altı sarı, dokuz mavi vardı arkadaşlar. Çekilen bilyenin ma- beyaz veya mavi gelme olasılığı. Şimdi biraz burada, burada artık sembolleştirelim artık. Sembolleştirelim arkadaşlar. Yani şöyle yapalım. Beyaz gelme olasılığını P B ile gösterelim. Mavi gelme olasılığını P M ile gösterelim. Hem beyaz hem de mavi gelme olasılığını kesişimle hatırlayalım. B kesişim M ile gösterelim. Beyaz veya mavi gelme olasılığını birleşim P, B birleşim M ile gösterelim. İşte beyaz veya mavi gelme olasılığı P, B birleşim M. P, B'nin olasılığı beyaz gelme olasılığı artı P, M mavi gelme olasılığı eksi P kesi, P'nin B kesişim M'nin olasılığı, yani hem beyaz hem mavi gelme olasılığı. Başlayalım arkadaşlar. Beyaz gelme olasılığı P B beş bölü yirmi artı mavi gelme olasılığı dokuz bölü yirmi. Hem beyaz hem mavi gelme olasılığı, böyle bir şey olamaz. sıfır bölü yirmi. O da eşittir arkadaşlar on dört bölü yirmi. iki ile sadeleştir yedi bölü on. Eğer istersen virgül yazarım, sıfır tam onda yedi. Evet arkadaşlar, olay çeşitleri devam ediyoruz. Bağımsız olaylar arkadaşlar. Bir zar ve bir madeni para birlikte atıldığında paranın yazı ve zarın üç gelme olasılığı. İki ayrı durum söz konusu arkadaşlar. Para yazı gelecek, zar üç, üç gelecek ve ikisini çarpmamız gerekecek. Bakalım. Paranın yazı gelme olasılığı. Arkadaşlar istenen durum yazı, bir durum var. Tüm durum iki idi, bir bölü iki. Efendim zarın üç gelme olasılığı, istenen üç gelmesi. Zarda kaç tane efendim rakam vardı? altı rakam. Yani cevap bir bölü altı.
Devam edelim arkadaşlar. İki olay bağımsız olduğundan paranın yazı ve zarın üç gelme olasılığı arkadaşlar. Buradan ikisinin çarpımı bir bölü iki çarpı bir bölü altıdan bir bölü on iki olarak bulunur. Örneğimizde paranın yazı ve yazı gelme olayı ile zarın üç gelme olayı bağımsızdır arkadaşlar. Birbirini etkilemez. A ve B olayları bağımsız ise A ve B olaylarının gerçekleşme olasılığı bunların çarpımlarına eşittir. Yani A ve B'nin olasılığı eşittir. A'nın olasılığı çarpı B'nin olasılığı olarak okunur. Buradaki ifade P A ve B eşittir P A'nın olasılığı çarpı P B'nin olasılığı. Bir torbada on iki mavi, on beş kırmızı, yirmi bir sarı bilye vardır. Torbadan geri atılmak şartıyla arka arkaya rastgele çekilen iki bilyenin ikisinin de mavi olma olasılığı kaçtır? Evet arkadaşlar, birinci bilyenin, birinci bilyenin mavi gelme olayına A diyelim. Yine sembolleştiriyoruz arkadaşlar. Direkt cevap verebilirdik aslında. İkinci bilyenin mavi gelme olayına B diyelim. Yani istenen durum biliyorsunuz bunlar. İki olay bağımsızdır arkadaşlar. Çünkü neden bağımsız? Tekrar geriye atıyorum. Bir eksilme yok. Eksilme varsa bağımsızlık kaybolabilir. Bağımlılık başlar. Şu an bunlar bağımsızlık. Efendim, şimdi birinci bilyeyi torbadan çekiyoruz. Bakalım mavi gelme olasılığına bakalım. Önce sayalım. Torbada kaç tane bilye var? yirmi, otuz, kırk, kırk iki, kırk yedi, kırk sekiz tane efendim bilye var. Birincinin mavi gelme olasılığı ne olur efendim? on iki tane mavi olduğu için on iki bölü kırk sekiz. Peki şimdi ne oldu? Bir tane bilye çektik. Eksildi mi? Evet. on iki mavi bilyeden on bir bilye kaldı. kırk yedi tane toplamda bilyemiz kaldı. Ama tekrar geri bırakıyoruz. O yüzden aldığımız bilyeyi bir daha içeriye attık. Ne oldu arkadaşlar? Bakın hiçbir şey değişmedi. Yine on iki tane mavi var. Toplamda yine kırk sekiz tane bilye var. İkincinin mavi gelme olasılığı yine on iki bölü kırk sekiz. on iki mavi. Sadeleştirelim bir bölü dört. Evet, on iki on ikiye böldük bir. kırk sekiz on ikiye böldük dört. Tekrar on ikiyi on ikiye böldük bir. kırk sekiz on ikiye böldük dört. Çarparsak bir bölü on altı. İşte A ve B'nin olasılığı eşittir. A'nın olasılığı çarpı B'nin olasılığı bağımsız olduğu için.